Yazılı Sayın Hocama bırakıyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar, sevgili mezunlarımız, Uluslararası Hemşirelik Andımız için hazır mıyız? Evet! Çok güzel. Yüksek sesle ve başlıyorum. Yüklenmiş olduğum sorumlulukların bilincinde.
Yüklenmiş olduğum sorumlulukların bilincinde.
Geliştirdiğim anlayış ve becerilerimle.
Geliştirdiğim anlayış ve becerilerimle.
Herhangi bir ırk, inanç, renk,
herhangi bir ırk, inanç, renk,
siyasal veya sosyal durum ayrımı gözetmeksizin,
siyasal veya sosyal durum ayrımı gözetmeksizin,
hastalarıma bakacağıma,
hayatı
korumak, ızdırabı hafifletmek,
ızdırabı hafifletmek
ve sağlığı yüceltmek için,
her
türlü çabayı göstereceğime,
her türlü çabayı göstereceğime,
bakımım altındaki hastaların,
bakımım altındaki hastaların,
bütün değer ve inançlarına,
bütün değer ve inançlarına,
saygı duyacağıma,
saygı duyacağıma,
bana verilen tüm bilgileri,
bana verilen tüm bilgileri,
saklayacağıma,
saklayacağıma,
hayatı ya da sağlığı tehdit edebilecek,
hayatı tehdit edebilecek
her türlü girişimden sakınacağıma,
her türlü girişimden sakınacağıma,
mesleki bilgi ve becerilerimi,
mesleki bilgi ve becerilerimi,
en üst düzeyde tutmaya çalışacağıma,
en üst düzeyde tutmaya çalışacağıma,
sağlık ekibinin bütün üyeleriyle,
sağlık ekibinin bütün üyeleriyle,
işbirliği yapacağıma,
işbirliği yapacağıma
ve onları destekleyeceğime,
ve onları destekleyeceğime,
bütün bunların tümünü yaparken,
bütün bunların tümünü yaparken,
Uluslararası Hemşirelik Ahlak Yasası'nın,
Uluslararası Hemşirelik Ahlak Yasası'nın,
onurunu,
onurunu
ve hemşireliğin bütünlüğünü,
ve hemşireliğin bütünlüğünü,
koruyacağıma,
koruyacağıma And içerim.
and içerim. Arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Andı okurken her yerlerinden aktığını düşündüm.
Bundan hiç duyan olmamış. Hazır mıyız? Velilerimiz zaten hazırlar. O zaman başlıyoruz ondan geriye doğru saymaya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, şimdi! 2020-2021 akademik yılı Sağlık Bilimleri Fakültesi mezunlarımız.